Selamlar millet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir Steal a Brainrot videosuyla karşınızdayım. Şu an niye karakterim Bacon diye soranlar olacak. Arkadaşlar şu anda sizin dediğiniz gibi sıfırdan bu oyuna girdim ve şu anda sıfırdan bir kasılma çekeceğim. iki saniyenizi ayırıp aşağıdan bir beğeni, bir de kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın millet. Abi çok fazla dediniz, sıfırdan böyle başla kasılmaya çalış, sıfırdan başla kasılmaya çalış, noob to pro çekmeye çalış vesaire, bunları çok fazla yazmışsınız. O yüzden girdim. Şimdi hızlı bir şekilde ilk başta bir karakterimizi alalım. Nerede bizim bu Nubini Pizzanini? Normalde bir sürü bunlardan geliyordu. Bak şimdi gelmemeye başlamış. Bu arada dediğim gibi Discord sunucumuza kesinlikle katılmayı unutmayın. Bir sürü çekiliş yapıyorum çünkü bu çekilişlere katılıp da şansınızı deneyebilirsiniz. Hiç yoktan beleşten bir Game Pass veya Robux kazanmış olursunuz abi. Yani hiçbir kaybınız olmayacak. Sadece çekilişlere katılacaksınız. Şöyle hızlı bir şekilde şuradaki Nubini Pizzanini'yi alalım biz. İlk karakterimiz olarak bununla ilk başta kasılmaya başlayacağız. Ondan sonra devam edeceğiz bu karakterleri toplamaya. Bu arada Roblox'ta arkadaş eklemek için ne yapmam gerekenler diyenler var. Arkadaşlar yeriz yeriz katıl üyeliği ve üstüne ekliyorum arkadaş olarak. Bilginiz olsun, eğer ki bunları alırsanız çok fazla bir ayrıcalığınız olacak. Discord'da özel rolünüz olacak. Ekstra olarak özel çekilişler var. Onun dışında arkadaş ekliyorum zaten. Ekstra olarak da bu oyunda çalmanın yasak olduğu V I P sunucuya girebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi bizim karakterimiz buraya gelmiş. Burada para kasmaya başlamış. Bu birazcık bize para getirsin. Ondan sonra yeni karakterler almaya çalışacağız. Şöyle şunu toplayalım. yüz lirayla ne alınabiliyordu bakalım be. Aa, burada Nubini Pizzanini'nin Blood Road versiyonu vardı. Onu aldım. İki kat daha fazla para veriyor normale göre. Daha iyi oldu şu an bu bizim için. Evet, şu anda iki tane karakterimiz var. Güzel güzel bir para kasmamız gerekiyor. Şuradaki iki yüz elli alabilsem çok iyi olurdu benim için. Ama maalesef ki ona paramız yetmeyecek ve gidiyor abi. Şu Blood Moon eventi bitmeden hızlı bir şekilde bir şeyler almam gerekiyor. Çünkü oha, bir Diamond versiyonu geldi. Lütfen yüz lira para lazım bana çabuk. Abi yetmeyecek galiba ya. Bak gidiyor, iki yüz elli lazım ya. Abi hayır, iki yüz on yetmeyecek. Abi Diamond versiyonunu alabilsem çok iyi olurdu be. iki yüz otuz iki lirada gitti ya. Yapacak bir şey yok abi. Biraz daha bir çalışmamız lazım ya. Şimdi iki yüz elli liramız oldu. Hızlı bir şekilde şuradan gidip bir iki yüz elli liralık bir karakter bulmaya çalışalım. yirmi beşlik var, buna gerek yok. Aha iki yüz ellilik gel buraya. Gel, daha iyisi. Diamond daha iyisi geldi. Çok iyi, çok iyi. Aa, bir tane legendary karakter geldi kanka. Bunu da alabilsek iyi olurdu. altı yüz veriyor ama yüz elli bin diyor kanka, bu birazcık sıkıntı. Bu arada burada bir tane çarkımız gelmiş bizim. Hızlı bir şekilde şuradan bir paramızı alalım. Başlangıç parası yirmi beş k, gayet iyi bu arada. Hızlı bir şekilde yirmi beş K'ya ne alabiliyoruz bakalım. Şuradan bir nokta iki K'ya bunu alabiliriz. Gel bakayım kankam buraya. Ekstra olarak yirmi beş, yirmi üç K'mız var. Şuradan bir bakalım neler var. yedi buçuk K'ya burada bir şey var. Bunu alalım. Ekstra olarak da Blood Moon eventi var ya. Bu Blood Moon olanları alacağım. Sadece onun dışında almayacağım. Çünkü çok fazla ka-, çarpan veriyor bu Blood Moon. Şimdi şuradaki karakterlerin paralarını toplayayım. otuz K paramız oldu, bayağı iyi. Bir tane arkadaşımız beni, Burak abi sen misin yani, tanıdı beni oyundayken. Kankam videoda kendini izlersin. Cansın bu arada, seviliyorsunuz.
Aa, otuz beş K. Bir dakika, Legendary. Bunu aa lan Tata tata savurum gidiyor. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Abi çaldı ya. Kimin eşyasını çalıyorum? Bak bak gitti frigo kamerayı çaldı birinin bir de. Kanka ne yapıyor bu? Ben de kendi base'imi kilitledim. Şimdi aa Tiger'ın şeyi var burada. Şunu çal. Şunu çalmam yok mu peki? Abi bu benim için çok iyi olur. Hayır dur. Hayır dur. Hayır dur. Hayır. Ah! Çaldım, çaldım, vallahi çaldım. Odin Dindon'umuz var abi, mükemmel ya. Artık Odin Dindon'umuz var ve şuradan güzel bir para kasabiliyoruz. Bu başlangıç için bizim çok iyi oldu bu arada. Şu an kapının önünde bekliyor, biliyorum onu. Kapının önünde bekleme kardeşim. Git buradan uzaklaş. Bak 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 görünmez oldu. Şimdi direkt çalmaya çalışacak. O yüzden hızlı bir şekilde burayı kilitlemem lazım. Bak bak kapının önünde dolaşıyorlar. Odin Dindon'u çaldım ya kanka. Artık kapının önünde dolaşıyorlar. İçeri girdi şu an, farkındayım. Ama İçeride çok duramayacak kankam. Zaten ben güzel bir para kasarsam bunun daha yenilerini alırım. Şu anlık bana sadece para ka- bak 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 içeride çarptı bana, gördünüz mü? Evet abi, şimdi başka bir sunucuya geçtim ve burada kasılmaya devam edeceğim. Çünkü o adam beni salmayacaktı. Ben bunu biliyorum. Bak burada da bir tane adam geldi bana arı şeyi attı kanka. Sen ne yapıyorsun kanka burada? Bir uzaklaş bakayım buradan. Benim Rebirth için şimdi Tung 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 Sahur'a ihtiyacım var. O yüzden onu hızlı bir şekilde bulup gidip bir Rebirth patlatmam lazım. Bu Odin Dun'u başkasına kaptırmak istemiyorum kankam çünkü. Kilitledim geri. Kankam sen kimin Odin Dindo'nu çalmaya çalışıyorsun yani? Hayırdır yani, anladın mı? Evet şimdi Golden Tung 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 Sahur geldi. Onu o geldiği gibi direkt Rebirth'i patlatacağım kankam. Odin Dindon boşuna gidecek ama yapacak bir şey yok. Çünkü zaten benden bayağı hızlı bir şekilde bunu çalmaya çalışacaklar. Çalamadan adam ben hızlı bir şekilde lan çal şeyi çaldılar, Tung Tung'u çaldılar abicim, almayın işte bak, salın şunu bana da gelsin bir rebirth atacağım. Hay boş yere uğraşıyorlar şu an bak, rebirth'i patlatacağım kanka, yüzlerinde ifadeyi izleyin şimdi bak. Hop rebirth'i patlattım. Ee, ne oldu kardeşim? Çalabildiniz mi? Hop mis gibi rebirth'imi attım ben. Siz ne yaptınız? Hiçbir şey yapamadınız. Şimdi beş K param var. iki yüz ellilik şu diamond'ı alabiliriz. Kankam bana vurma. Şöyle bir uzaklaş benim yanımdan. beş K paramın iki yüz ellisi ona gitti. Başka ne alabiliriz bir bakalım. Şu milletin base'lerini bir gezelim bakalım. Neleri var bir onları bir kontrol edelim. Burada Ballerina Cappuccino var. O çok önemli değil. Abi biz bu arada oyunun başında Odin Dindon almamız bayağı iyi oldu. Direkt hızlı bir şekilde bize rebirth attırdı zaten gördüğünüz gibi. Burada Bombini, Guzini falan vesaire bir şeyler var. Aslında bunun şeylerini de çalmaya çalışabiliriz. Bu biraz bana uzak. O yüzden çalana kadar o beni gelir içimden geçer gibi geliyor. Adamın Diamond Ballerina Cappuccino'sunu çaldı. Ben de şimdi gidip ondan çalacağım. Abi base'ini kapattı ya. Keşke kapatmasaydı. Bak gidip şimdi normal balerinasını da çalmaya çalışıyor. Kardeşim sen kimin eşyasını çalıyorsun? Hayırdır yani, anladın mı? Bırak da bunu ben çalayım. Salmayacağım ki onu sana. Boş yere uğraşıyorsun şu an. Salmayacağım yani. Boş yere uğraşma kardeşim. O benim. Sen boş yere uğraşıyorsun. Onu sana salmayacağım ki ben. Hop şöyle aldım kankam. O zaten diamond'ını aldı. Ben de onu söyledim. Sen zaten aldın diamond'ı dedim. Ben de bunu alayım dedim bari. Abi ha, korktum bir anda, onun değilmiş. Hop bir tane de balerina cappuccino çaldık böylece. Mis gibi para kasabiliriz şu anda. Güzel abi, şu anda bir rebirth'imiz var. Güzel bir şekilde Odin Dindun bulup hızlıca çaldık onu. Şimdi Boneca Ambalabu diye bir şey. Bir de Bırbır Patapim lazımmış bize. Bakalım onlardan gelmiş mi buraya? Bırbır Patapim ve Ambalabu diye bir şey. Aha! Legendary. Şöyle şunun parasını toplayayım. Şuradaki Legendary'yi alayım ben kankam. iki yüz saniyede iki yüzde bu getiriyormuş. Hop gel bakayım kankam sen bana. Burada Glorbo falan bir tane karakter geliyor kankam da bir nokta bir milyon istiyormuş kanka. O biraz, pardon iki yüz k para istiyormuş da benim iki yüz k param yok. O yüzden kırk beş k'm var yani alamıyorum. Yapacak bir şey yok. Gidecek boş yere ya. Aa, Boneca Ambalabu diye bir şey lazımdı bize. Bunu aldım. Bir de Bırbır Patapim lazım şu an. Burada Orangutini Ananisini geldi abi. Çok iyi mitik geldi de param yok ki o kadar ya. elli k param var. yetmiş k param var abi. Aa, tamam biri aldı. Biz de ondan çalarız kanka artık. Hop bır bır patapim de geldi kankam, gel bana. Şimdi bize ne kadar para lazım? üç milyon para lazım. Güzel güzel kasarız. Adamın Diamond Ballerina Cappuccino'sunu çaldım kankam. Benim base'imde dolaşırsam böyle ben senin Ballerina Cappuccino'nu çalarım kankam. Ben seni uyardım başta. Gelme dedim, base'imin oralarda dolaşma dedim. Sen geldin çaldın. Ben de senin öyle şeyini çalarım kankam. Öyle boş boş hareketler yapmaya gerek yok, anladın mı? Şimdi bize sadece şu anda üç milyon para lazım ikinci Rebirth için. Güzel abi, karakterlerimiz şu an bu şekilde. Bir tane Diamond, bir tane Gold, iki tane de Ballerina Cappuccino'muz var. Yeterli bu bize şu anlık ya. Böyle paralarımızı toplayalım. Demin adamın base'inden <laughs> çalmaya çalıştım. Adam base'ini kapattı direkt tekrar kanka. Vallahi ne güzel dızlayacaktım ya, olmadı böyle. Hop şöyle kapattım. Ne girdin, ne oldu kankam? Çalabildin mi? Ne oldu şimdi yani? Şuradan Diamond Bombardino Crocodilo'yu çalabilirsem çok iyi olacak kankam. Hop abi hayır ya, adam geldi ya. Ne güzel çalacaktım onu. Evet abi, şimdi buradan ikinci seviye şeyimizi atıyoruz hemen hızlı bir şekilde Rebirth'imizi attık. Ve artık iki Rebirth'le bir Noob'uz kanka. Bir iki Rebirth'li bir Bacon'ız. Şimdi bizim hiçbir karakterimiz kalmadı ve tekrardan bir şey çalmamız gerekiyor ama herkesin base'i kapalı kanka. Abi adam base'inde kalmış şimdi burada. Şurada bir saklanalım bakalım bizi görecek mi? Geldi geldi geldi, bak bak bak. Gördü mü lan? Gördü, <laughs> gördü abi ya, hayır. Hop kaç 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 kaç. Onun, bu mobilden oynuyor muhtemelen bu arada. Bir şekilde buradan kaçarız aslında da bir kapının açılması lazım. Kapının açılmadan önce de buna bir şaplak atmam lazım benim. O yüzden şimdi bana vurmasın. Birazcık kaçalım ondan. Son bir saniye kala buna bir tane şaplak atıp kaçmamız lazım onu. Abi attılar beni dışarı ya. Hayır ya. Abi adamın şef Kadabrasını çaldım. Hızlı bir şekilde buradan güzel bir para kasarız abi. <laughs> Çok iyi oldu bu harbiden. Çaldım kanka şu Ayaz'ın base'inden çalama gitti, base'ini kapattı şimdi de. Güzel güzel, bu bana iyi bir para getirir muhtemelen. Bu arada millet hala buraya kadar izleyen varsa kankalar hepinize çok teşekkür ederim. Cansınız bu arada. Videoyu beğenmediyseniz de aşağıdan videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın millet. Şimdi bize Rebirth için Trulimero lazım, bir de Chimpanzini Bananini lazım. Abi bu ikisini bulmamız lazım kısacası. Buradan bekliyorum şimdi gelmesini. Ve bir dakika sonra mitik gelecek ve buradaki herkes birbirine girecek muhtemelen kanka. Bunu nasıl çekebiliriz kendimize, o birazcık sıkıntı ya. Oha! dört yüz elli k diyor.
Dur, Bananita Dolphinita'yı boş ver de dört yüz elli k diyor kanka, bunu alıp abi alamıyorum. Hayır ya abi, çok iyi. Neyse biz de Frigo Camelo alırız artık, yapacak bir şey yok. Hüseyin sen bir git kardeşim buradan. Ben şunu bir kendime çekeceğim çünkü şimdi hop şöyle bana doğru gel kankam. Hüseyin sen bir tekrardan git kardeşim. Güzel bir tane Frigo Camelo'muz oldu artık. Mis gibi bunu kendimizde kullanabiliriz. Güzel güzel, bayağı iyi oldu bu. Şimdi hızlı bir şekilde para kasmaya başlarız zaten. Saniyede bir nokta iki K geliyor. Üstüne bir de iki x çarpımız var. Bayağı iyi oldu. Evet, Trullimero'yu buldum kankam. Hızlı bir şekilde bize Rebirth için lazım olan karakterlerden bir tanesiydi. Bir tanesini bulduk en azından. Hop bir tane de şuradan şey daha çaldım. Şef Cabracadabra çaldım. Çok iyi abi ya. Vallahi mis gibi çaldım kanka. Bu çalma işinde bir ustalaştık sanki ya. Ne diyorsunuz kankalar? Chimpanzini Bananini'nin gold halini buldum şimdi. İkinci Rebirth için gerekli olanlardan bir tanesi buydu. Mis gibi. Bu arada üçüncü Rebirth, pardon, biz ikinci Rebirth'i zaten attık. Evet abi, şu an oyunda <laughs> kendime bir tane kanka buldum hızlı bir şekilde. Şöyle şey yapacağım. Rebirth parası biriktiği zaman gideceğim. Vereceğim buradaki bana lazım olmayan şeyleri. Şu ikisi hariç. Ondan sonra alsın kasılsın kankam. Bu arada oyunda şu an hileler falan var. Çok şey, bayağı hile var bu arada. Demin benim canımda falan gelmeye çalıştı kanka. Şurada vurdum kafasına bir tane, bayılttım onu. Kanka bu hileler sıkıntı çıkarmaya başladı ya. Her oyunda gelmeye başladı, birazcık can sıkıyor kanka. Gerek yok yani hile kullanmaya. Oyunun şeyi zor bir şey değil kanka. Rahat rahat kasılabilirsiniz. Adamlar çalmaya çalışıyor. Ha, Secret'ım falan olsa neyse de. Kanka Secret'ım da yok yani. Legendary var. Mythic'im bir tane var. Onu bile çalmaya çalışıyorlar kanka, garip yani. Oo, Frigo Camelo geliyor galiba sanki bir tık. Şöyle alalım biz onu bir kendimize ya. Şöyle ufaktan bir seni bir indirdim. Çektim şöyle kendime hemen. Hop. Tamam, artık benim kankam. Eyvallah cansın. Eyvallah. Bir tane Frigo Camelo, bir tane Chef Crab Kadabra var. Abi mükemmeliz ya gerçekten. Şöyle mis gibi. Daha doğrusu iki tane mitik Frigo Camelo var. Bir tane de burada vardı, onu unuttuk. Evet, şimdi petlerimi dağıtıyorum kankam. Rebirth atmadan önce. Misege'ye bir tane Frigo verdim. Ondan sonra Blok dört diye bir arkadaşımız var. Ona bir tane Frigo verdim. Öyle kasasınlar kankam. Sıfır rebirth'leri var zaten. Güzel güzel para kas. Oha, yüz on iki milyon parası var lan. Sen ne yapıyorsun o kadar parayı? Aha, bir tane daha frigo aldım. Tamam, güzel. Bir tane daha frigo. Gayet iyi. Bunu da veririm şimdi kanka birine. Evet, artık üçüncü rebirth atma vakti gelmiş abi. Ve evet, güzel. Gayet iyi. Şu anda üç rebirth kastık kankam tek videoda. Bence şu anlık yeterli kanka. üç rebirth şu anlık yeterli. Eğer ki devamını isterseniz bin beğeni gelirse eğer ki bu videoya tekrardan devamını çekeceğim. Bilginiz olsun. O zaman hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Discord sunucuma katılmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın ve bay bay.